Adıyaman Belediyesi ile Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi arasında işbirliği ve dayanışmayı güçlendirmek amacıyla Kardeş Belediye Protokolü imzalandı.
Belediyecilikte de öyle en büyük destek.
Protokol altı Şubat depreminin ardından Adıyaman'ın yeniden inşa sürecinde çeşitli projeler, araç ve ekipman desteğiyle hibe işbirliklerini kapsıyor. Protokol Adıyaman Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere ile Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer arasında imzalandı.
Adıyaman'ın yeniden inşa sürecinde
Başkan Tutdere bu işbirliğinin Adıyaman'ın yeniden ayağa kalkmasında önemli katkılar sağlayacağını belirtti. Başkan Tutdere, Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer'in ziyaretinden duyduğu memnuniyeti dile getirdi.
altı Şubat'ta büyük bir yıkım yaşamış Adıyaman'ımızı ziyaret eden, acılarımızı paylaşan ve bundan sonra da Adıyaman'ın yeniden inşa sürecinde hem Tekirdağ halkının hem de Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mizin imkanlarını halkımız için seferber edeceğine inandığımız başkanımızı ağırlıyoruz. Sık sık burada görmek istiyoruz. Başkanım, Adıyaman'da olmanız, halkımızla dayanışma içerisinde olmanız bizi mutlu etti. Tekirdağ halkına en derin saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz. Adıyaman halkının selamlarını iletiyoruz. Deprem sırasında ve sonrasında da Tekirdağ halkı büyük bir destek gönderdi Adıyaman'a. Bu dayanışmanın, bu desteğin bundan sonra da devamı için biz elimizden ne geliyorsa yapacağız ve öyle inanıyorum ki Candan Başkanımız da bundan sonraki süreçte hep yanımızda olacak. Dayanışmayla biz bu yaraları saracağız ve dayanışmayla hayata yeniden tutunacağız.
Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Candan Yüceer ise yaptığı konuşmada Adıyaman'da olmaktan duyduğu mutluluğu dile getirerek Kardeş Belediye Protokolü'nün dayanışmayı pekiştirdiğini belirtti.
Çok teşekkür ediyorum. Burada olmak bizim için çok kıymetli. Bütün Tekirdağlı hemşehrilerimizin sevgileri, selamları ve dayanışma duygularıyla buradayız. Yerel düzeyde, yerel yöneticiler olarak bu birlikteliği, bu protokolle arttırmayı, dayanışmayı, paylaşmayı, bu acıları, bu dertleri, yaşanan acıları bir nebze de olsun hafifletmek için buradayız. Yerel yönetimler olarak da bir nebze de olsa bugün sabahtan beri Abdurrahman Başkanımla beraber Adıyaman'ı geziyoruz. Sokak sokak, mahalle mahalle gezdik. Yıkımın ne kadar iki yıl geçmesine rağmen elbette yapımla, onarımla, hizmetlerle beraber ne kadar büyük olduğunu bir kez daha şahit olduk. Dolayısıyla Adıyaman'ın işi hiç de kolay değil, Türkiye'nin işi hiç de kolay değil. Ama Mutlu da olduk. Şundan mutlu olduk. Gerçekten Adıyaman için canla başla etini, dişini, tırnağını katmış, canla başla çalışan bir başkanı var. Sevgimizle yanınızdayız, dayanışmamızla yanınızdayız. İnşallah önümüzdeki süreçte de e, bunları e, bir araya geleceğimiz, inşallah açılışını yapacağımız e, alanlarda da ete kemiğe büründüreceğiz.
Protokol kapsamında oyun alanları, ulaşım desteği ve sosyal yaşam alanlarına yönelik projelerin hayata geçirilmesi planlanıyor.